CHP'li İzmir Karşıyaka Belediyesi'nde işçi maaşları zamanında yatırılmadı. Gecikme bu kez 5 ayı bulunca işçiler eylemi belediye binasındaki başkanlık katına taşıdı. Ver. Bu böyle gitmez, hakkımızı istiyoruz, geçinemiyoruz yazılı pankartlar açan işçiler sloganlar attı, oturma eylemi yaptı. İşçiyiz, haklıyız, kazanıyoruz. Yıllardır maaşlarını düzenli alamadıklarını söyleyen işçiler, CHP'li belediyeden çözüm için verilen sözün yerine getirilmesini istedi. Yaklaşık 5 senedir maaşlarımızı eksik alıyoruz ya da hiç alamıyoruz. Evet. Bu 5 senedir böyle devam ediyor. Devam Bizler alın terimiz kurumadan maaşımızı almak istiyoruz. Çok sayıda çalışanın benzer durumda olduğunu belirten işçiler, maaşların ödenerek mağduriyetlerinin giderilmesini talep etti.